Saçlarını okşayarak gözlerinin içine daldım gittim. Seviyordum onu. Anlamak, tanımak başka şeydi demek, sevmek başka. Yaşam gibiydi o. Son soluğumuzda bile anlayamayacağımız, fakat kanımızla, canımızla bağlı olduğumuz. Aşkın özünde bulunması gereken beğenme sadece erkek ya da kadın olmakla çözümlenebilir bir şey değildi herhalde. Ama Vedia bilinemez nasıl ve nereden kalma bir kültürle bu sorunları şaşılacak bir kolaylıkla çözüyordu. Sevdiğimi söyleyince heyecanlanması gerekirdi. Çünkü sevmek az bulunur bir şeydi. Ben sevmekle kahramanca bir işe girişmiş olmalıydım. Bunu anlamalı ve beni gururlandırmalıydı. Vedia beni değiştirdi mi? Hiç sanmıyorum. Ben anlamak, bilmek üzere yetiştirilmiştim. Bu alışkanlığımdan vazgeçemezdim. Oysa anlamak, bilmek istediğimiz bir şeyi durdurmamız gerekir. İşte buradaydı bizi birbirimizden ayıran duvar. Onun bilme, tanıma, anlama gereksinmesi yoktu. Çünkü zamanın geçtiğine ilişkin bir düşüncesi yoktu. Hep düşünmüşümdür. Vedia yaşamayı seviyor da üst yanına boş mu veriyor diye. Hayır, yanlış. Geçen bir zaman olduğu düşüncesi ona tümden yabancıydı.